Bu video bir parodi videosudur. Lütfen beni içeri tıkmayın. Vallahi parodi. Allah çarpsın bak, yeminle parodi. Sevgilimle mutlu ve güzel bir hayatım vardı. Ta ki o or o şerefsizler sevgilimi öldürene kadar. O gün ant içtim ve hepsinin soyunu kurutmaya yemin ettim. Uzun süren bir operasyon planının ardından artık onları yakalamaya hazırdım. Allah Ekber!
Bulup bulup bulup.
Aa! Amına koyayım eşekleri! Aa! <laughs> Komiserim! Komiserim çatışma!
Lan!
Komiserim!
Şerefsiz evlatları.
Komiserim!
Bin arabaya, bin arabaya kardeş, bin lan kaçacağız.
Alo, beş bir merkez. Sakin ol komiser. Komiser.
Bin lan. Aa, ne oluyor amına koyayım?
Yiğit gel. Amına koyduklarım geberin lan. Yiğit komiser uçtu amına koyayım, sakin ol. <laughs> Yiğit komiser. <laughs> Artık öcümü almıştım ama hiçbir şeyin anlamı yoktu. Şok şok şok. Ünlü mafya baronları polis tarafından yakalandı. Ayrıca Pipi adlı polis memuru evinde cansız bedeniyle bulundu.
Bambaşka bir şehir var arka sokaklarda. Hüzünler, mutluluklar yaşanır bir arada. Bambaşka bir hayat var arka sokaklarda.